E tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu. Başkasını tanımayız oğlum.
Ablam Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan Kılıçdaroğlu.
Erdoğan'ım, Erdoğan. Bila beyna ve derken.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. C H P.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu.
Abim siz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu tabii.
Kılıçdaroğlu.
Demirtaş. Selahattin Demirtaş.
Kılıçdaroğlu.
Tabii ki Erdoğan.
Kararsızız. Bakalım bir düşünelim, daha çok var.
Hem e, ben e, H D P'liyim. Tabii Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Kemal Kılıçdaroğlu sonuna kadar.
Kemal Kemal.
Kemal abi.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu.
Selahattin Demirtaş. Kılıçdaroğlu'na vereceğim Cumhurbaşkanı adını.
Kılıçdaroğlu.
Ama inşallah dilerim Allah'tan Er, Selahattin Demirtaş çıkacak, Erdoğan onun yerine geçecek içeri.
Kemal Kılıçdaroğlu kazanırsa Selahattin Demirtaş bırakır.
Yapar. Onu, onu temennim odur, inşallah onu yapar. İnşallah.
Siz abim Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'na vereceğiz.
Kılıçdaroğlu.
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Erdoğan.
Kılıçdaroğlu tabii ki. Erdoğan düşmesi için.
Aa, aşağı.
Erdoğan, Kılıçdaroğlu.
He.
Kılıçdaroğlu Erdoğan'dan daha beter. Selahattin Demirtaş'ın e, dokunulmazlığını kaldıran Kılıçdaroğlu'dur. Deniz Gezmiş'in idamını imzalayan yine C H P'dir. Hani ikisi de aynıdır.
Kazanırsa serbest bırakır mı Selahattin Demirtaş?
Bırakır ama tekrar tutuklarlar yani. Değişen bir şey olmaz.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
H D P. Kılıçdaroğlu.
Söyleyemeyeceğim.
Tayyip Erdoğan.
Siz abla?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Yani ikisi de değil.
İkisi de değil ya. Başka seçeneğimiz yok mu?
Tabii ki de Erdoğan. Ben.
Kılıçdaroğlu.
Ee, şey Selahattin Demirtaş.
Selahattin Demirtaş.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Hiçbiri. İkisi birbirinden beter. Çözüm hiçbirinden de yana değil bence. Hiç kimse hak etmiyor. Hepsi koltuk sevdası. Hiçbir şey olamaz.
Kime oy kullanır?
Tabii ki Demirtaş, yani başka hiç kimse olamaz. <laughs> Yani şu an bir Kürt olarak onu seçerim ama Kılıçdaroğlu ve Cumhurbaşkanı deseniz ikisi de değil. İkisi de koltuk sevdalısı.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu?
Ee, Demirtaş. Sonuna kadar Demirtaş. Hatta sana şöyle anlatayım. Artık A K P'nin savunacağı bir durumu bile kalmadı. Fark fark ettin mi hiç? Yani şu artık hiç kimse A K P'yi savunamıyor. Ha.
Savunan var ama sorduğumda.
Ne, örnek vereyim, neresini sor, e, savunuyor? Aha şu an bir insan bir insanı savunurken değil mi?
Dünya lideri, İslam lideri.
Yo, ne alaka ne, ne alaka İslam lideri? Bakalım ne diyecek?
Önemli olan Türkiye kim yarıyorsa.
Kim yarar abi?
Kim olursa olsun.
Kemal Kılıçdaroğlu'yu nasıl buluyorsun?
Sana diyorum ya, Türkiye kime, Türkiye için kime yarıyorsa olsun. Hadi Kılıçdaroğlu olsun, Ermeni olsun, Yahudi olsun, önemli değil.
Bize iyi baksınlar yeter.
H D P.
Abim Erdoğan mı?
Raise, Rais, Rais.
Kim?
Rais Erdoğan, Erdoğan.
Yıkılmaz bir kaledir değil mi? Değil mi? otuz sene senin gençliğin, senin yaşından beri kral değil mi?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Bak, o, o biliyor, ben bilmiyorum.
H D P baba ne Kılıç?
Kılıçdaroğlu.
He he Kılıçdaroğlu. Erdoğan diye bir şey.
Kazanacak mı?
Erdoğan diye bir adam kalmadı ki.
Kazanır mı Kılıçdaroğlu?
Kılıçdaroğlu verecek tabii. Kazanır mı kazanmaz olur mu ya? Yüzde yüz. Biraz Siirt'te üç alır. Üçe sıfır.
E zaten bellidir. Kılıçdaroğlu.
Kazanır mı bu seçim?
Valla yüzde doksan öyle diyorlar. Görünüş öyle, hal hareket öyle, her şey öyle. Yani yüzde doksan odur, yüzde on zaten millet bıkmış şeydi. Yani Yönetimden bıkmış.
kimden bıkmış? İktidardan.
Devletten, yani iktidardan, devletten değil. Devlet bizim devletimiz. Devlet bizim devletimiz ama millet yönetimden bıkmış. Yeter artık, yeter. Yetmez. E yeter.
Yeter diyorsan yeter.
Evet.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Vallahi hiçbirisi bir şey yaramıyor fakat mecburiyet karşısında bunun gitmesi için Kılıçdaroğlu'na vermemiz lazım.
Tabii ki Selahattin Demirtaş.
İkisi arasında ya. Erdoğan diyor. Erdoğan.
Teşekkür ediyorum.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Neden Erdoğan?
H D P.
Tamamdır, biz zaten H D P'liyiz. Hakiki biz H D P'liyiz. Ama Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Kararsızım.
Erdoğan.
Söyle Erdoğan.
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 Baba oğul Erdoğan.
He.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
H D P.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu olacak. Erdoğan ne olacak?
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu?
H D P.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Değişimde hayır vardır.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Ee, H D P.
Kendime vereceğim.
Kim? Siz kimsiniz?
Ben Kürdüm.
H D P mi?
Evet.
Erdoğan. Ha Allah sonuna kadar.
Tabii ki Erdoğan. Onu seviyoruz. En iyisi o bence.
Ablam siz Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan vallahi. İnşallah Erdoğan olur. İnşallah Erdoğan olur. İnş İnşallah olur. Ay senin böyle şeyine inşallah.
Neden ablam?
E daha iyidir.
Ablam
Yine daha iyidir o ülke. Daha iyidir.
Ablam benim.
Efendim.
Ee, neden Erdoğan'a vereceksin ablam benim?
Niye? Hemen niye olsun? Sanki Erdoğan ne yapmış ki?
Ama, ama bana, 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 Bana ver abla.
Erdoğan bak herkese Türkiye'de huzur var.
Er, er, Yok, yok.
Huzur var.
Şimdi abla,
E, tamam. Erdoğan da yardım ediyor ama herkese yardım ediyor.
İnsan konuşarak her şeyi çözüyor.
E, böyle
E, gel konuşalım abla. Şimdi e, neden Erdoğan? on yıldır Erdoğan. neden?
Mesela diyelim Allah sana şifa versin Rabbim Allah sana şifa versin.
Mesela bana ver. Eyvallah ablam benim, baş tacısın.
Erdoğan sana maaş çıkartmadı mı oğlum?
Yok abi yemin ederim maaşım yok.
Niye?
Yok vermiyor.
Allah verecek.
Yemin ederim yok. Gel gidelim beraber maaşımı çıkart. Tamam gel gidelim.
Allah hidayet etsin.
E şimdi ablam benim ya ablam benim. Yok.
Ne ekşi? Erdoğan, Erdoğan. Kılıç, kılıç, kılıç. Erdoğan bile her her her.
Kılıçdaroğlu.
Er, Erdoğan, Erdoğan.
Tayyip. Tayyip Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişmesi gerekiyor.
Değişim şart diyorsun.
Şarttır.
Yani bu konu hakkında susma hakkımı kullanıyorum. Sağ olun.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Eksik olmasın.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Erdoğan, Erdoğan.
Erdoğan.
H D P.
Bence Demirtaş.
Benimki hiç yoktur gözüm ya.
Benim saçımı mı?
He ya. Benimki hiç yok.
Kılıç.
Sorulan sorunun cevabı içinde Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu kardeş.
Demirtaş.
Demirtaş. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Hadi.
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu. Erdoğan.
Erdoğan tabii ki de her zaman Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan çünkü her şey Erdoğan'dır.
Her şeyi o mu yapıyor?
Evet, her şeyi o yapıyor.
Kemal Kılıçdaroğlu, Tayyip Erdoğan ne yapmış şimdiye kadar?
Hüdapar.
Abi Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Siz abi?
Erdoğan.
H D P.